Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Araplardan Türkiye'ye büyük ortaklık teklifi geldi. Suudi Arabistan Sanayi Bakanı Hureyf, Türkiye'den satın alabiliriz dedi. Kıymetli izleyenler, Suudi Arabistan Sanayi ve Maden Kaynakları Bakanı Hureyf, Türkiye ile işbirliği olanaklarının fazla olduğunu ve iki ülke arasındaki ilişkilerin ortaklık aşamasına girdiğini ifade etti. Suudi Arabistan Sanayi ve Maden Kaynakları Bakanı Bender bin İbrahim El-Hureyf, Türkiye'ye gerçekleştirdiği beş günlük resmi ziyaretle bu kapsamda Ankara ve İstanbul'da hükümet yetkilileri ve iş adamlarıyla gerçekleştirdiği görüşmeler hakkında açıklamalar yaptı. Gıda güvenliği, sağlık, askeri savunma, uçak, uzay ve yenilenebilir enerji sanayinde Türkiye ile işbirliği olanağı olduğunu belirten Hureyf şunları kaydetti. Türkiye ile işbirliği yapılabilecek en önemli sektörler arasında uçak yapımında kullanılan alüminyum, titanyum ve karbon fiberin geliştirilmesi yer alıyor. Türkiye büyük bir petrokimya malzemesi ithalatçısı ve bu sektördeki ihracatını karşılamak için onlarla çalışmak mümkün. Otomobil sanayide işbirliği yapılabilecek alanlardan. Zira Suudi Arabistan elektrikli otomobil sanayisine giriş yaptı, Türkiye'de otomobil bataryası üretiyor. Günümüzde pek çok dünya ülkesinin madencilik ve maden tedariki konusunda sorun yaşadığına dikkat çeken Bakan Hureyf, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ı Ocak ayında Suudi Arabistan'da yapılması planlanan madenlerin geleceği forumuna davet ettiklerini aktardı. Türkiye ile Suudi Arabistan'ın doğu ile batı arasındaki ticaret yolları üzerinde yer alan coğrafi konumları ve sahip oldukları gelişmiş lojistik ağ kapasitesine de işaret eden Bakan Hureyf sözlerini şöyle sürdürdü. Bugün geçtiğimiz noktada sanayi stratejilerimizin en önemli ayaklarından birini coğrafi konumumuz oluşturuyor. Bu bağlamda Suudi Arabistan'ın küresel bir lojistik üs ve önde gelen bir endüstriyel güç olmasını hedefliyoruz dedi.